Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Muhterem Müslümanlar, değerli kardeşlerim, <clears throat> Ramazan-ı Şerif'in altıncı gününü idrak ediyoruz. Bugünkü öğlen sohbetimizde Dünya ahiretin tarlasıdır mevzunu işleyeceğiz inşallah. Değerli kardeşlerim, yüce dinimiz tembelliği değil çalışmayı bize tavsiye ediyor, emrediyor. Ama bu, bu çalışma tek kutuplu, tek taraflı bir çalışma değil. Hem dünya hem de ahiret merkezli bir çalışma olmalıdır. Yani tesadüfen, beleşten, tombaladan cennet yok. Müslüman e, ahiretini de düşünerek, cenneti ve cehennemi hesaba katarak, dünyasını da boş vermeden her iki dünyayı da e, beraber götürmelidir değerli kardeşler. <clears throat> Yani Müslüman tek dünyalı değil, çift dünyalı insandır. Müslüman denge insanıdır. <clears throat> Müslüman dünyaya kapılıp ebedi yurdunu feda etmemelidir. Nihayette dünya geçicidir, fanidir. <clears throat> وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَٰئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا. İsra suresi on dokuzuncu ayette Rabbimiz şöyle diyor. <clears throat> Her kim ahiret hayatını tercih ederse, irade ederse, murad ederse, karşılığını Allah'tan alacağına inanarak orası için göstermesi gereken çabayı gösterirse ve sa'a sa'yaha ve sa'a leha sa'yaha, o cennet için, gideceği yurt için gayret gösterirse feulâike kâne sa'yuhum meşkûrâ. İşte onların bu çabası karşılığını bulur diyor Allah. Evet. Şura kırk ikinci suredir. Şura surenin yirminci suresinin yirminci ayetinde men kâne yuridu harfel âhire nezid lehu fî harsihi ve men kâne yuridu, yuridu harfed dünya nu'tihi minhâ ve mâ lehu fil âhireti min nasîb. Burada dünya ve ahireti şöyle anlatıyor. Kim ahiret kazancını elde etmek isterse onun bu alandaki yatırımı, yatırım zevkini artırırız. Kim de bu dünya kazancını elde etmek isterse ona da onu veririz. Ama onun ahirette bir payı yok.
Kim ahireti değil de dünyayı tercih ederse, ahiret yokmuş gibi yaşarsa, sadece dünyaya dalarsa ama ona diyor ahiretten bir pay vermeyiz. Yani cennetten zırnık koklayamaz anlamına gelmektedir. Yani dünyayı isteyen Allah dünyayı elbette veriyor yani. Kim neyi isterse Allah veriyor. Allah'ın rahmeti geniş, bol. <clears throat> Kasas yetmiş yedinci ayette ise şöyle diyor. Bu ayet e, Karun kıssasının devamında olan ayet. <clears throat> Şöyle diyor. وَابْتَغِ ف۪ي مَا آتَاكَ اللّٰهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ. Allah'ın sana verdiklerinde, verdiği şeylerde ahiret yurdunu ara. Yani Allah'ın bize vermiş olduğu nimet, mal, mülk, para neyse dünyevi bir takım e, şeyleri kullanarak ahireti ara. Bunlar sayesinde cennete gidecek yollara taş döşe anlamına gelir. Yani dünya malının ahirete faydası nasıl olur? Şöyle olur. Ahiretin geçerli akçesine çevirerek. Hani bir rivayette şöyle deniyor. Akıllı kişi malını götürendir. Mal nasıl götürülür ahirete? Mal ahirete nasıl götürülür? Buradan infak ederek. Biraz önceki bir, bir buçuk saat önceki sabah dersimizde de <coughs> infak üzerinde durduk. Bu dünyanın malı burada kalacak. Ama doğru. Yani kefenin cebi yok, öbür tarafa götürmüyoruz ama infak ederek, sadaka vererek, hayır hasenatta bulunarak öbür tarafa hesabımıza kaydettirmiş oluyoruz. Bu ayette de bunu anlatıyor. Yani Kasas yetmiş yedide Allah'ın sana verdiği nimetleri kullanarak o sayede ahiret yurdunu ara. وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Dünyadan da nasibini unutma. Ahiret diyerek dünyada da tembel davranma. Dünyanın icaplarını yerine getirir. Meşru daire çerçevesinde helalinden kazan, helaline harca. Dünyada yaşamak için ne gerekiyorsa onları yerine getir, tembel davranma. Ve ahsin kema ahsanallahu ileyk. Allah'ın sana ihsanda bulunduğu gibi sen de insanlara ihsanda bulun, iyilikte bulun. Ve la tebgil fesade fil ardı. Yeryüzünde fesat için çalışma. İnna Allah la yuhibbul müfsidin. Allah müfsitleri, ifsad edenleri sevmez. <clears throat> Muhterem kardeşlerim, <clears throat> dünya bizim için bir fırsat aslında. <clears throat> Neden fırsat? Ee, bu dünya ile aslında iki dünyayı da kazanmış oluyoruz ondan. Mümin kişi dünyaya dalıp ebedi yurdunu ihmal etmez. Bakınız Nur suresinde birkaç sohbet evvel bunu okudum bu ayet-i kerimeyi. <clears throat> yirmi dördüncü surenin otuz yedinci ayetinde Rabbimiz ne diyor? Yani e, dünyaya dalıp ahireti unutmadan, ibadetleri ihmal etmeden dünya nasıl idare olunur? Onu anlatıyor burada. Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah.
Öyle baba yiğitler ki diyor, ne alışveriş ne ticaret onları Allah'ı anmaktan, zikretmekten alıkoymaz. Ve ikamis salah ve itez zekat. Namaz kılmaktan, zekat vermekten uzaklaştırmaz. Niye namaza gelmiyorsun diye soruyoruz kardeşimize. Vakit bulamıyorum. İşten başımı kaldıramıyorum. Niye hacca gitmedin? Baksana hac yerinde. Ee, bak işten başımızı kaldırıp da hocam e, bir türlü fırsat bulamıyoruz. Hep iş dünyaya bağlanma, dünyaya tapınma söz konusu. Elbette dünya için dünyada çalışacağız ama bu çalışma, bu malımız, mülkümüz ahirete giden, cennete giden yolda ayağımıza dolaşıyorsa, yani ibadetlerimizi aksatıyorsa, dükkanı kapatıp cumaya gidemiyorsak, değil mi mesela? Namaza gidemiyorsak, diğer ibadetleri aksatıyorsak ve ibadetleri hep öteliyorsak, değil mi? Belli bir yaştan sonra yaparım mantığıyla tembel davranıyorsak, işte o, maş, o mal bizim başımızın belası olacaktır ahirette. Devam edelim bu ayet okumaya. يَخَافُونَ يَوْمًا. Öyle bir günden korkarlar ki تَتَقَلَّبُ فِيهِ الْقُلُوبُ وَالْأَبْصَارُ. Kalplerin ve gözlerin dehşete düştüğü, kalplerin allak bullak olduğu, gözlerin dehşete düştüğü o ahiretteki o dehşetli günden korkarlar da ne alışveriş ne ticaret onları Allah'tan, Allah'ı zikretmekten alıkoymaz. Yani Müslüman Allah yokmuş gibi konuşamaz, Allah yokmuş gibi yaşayamaz. <clears throat> İşte yaşadığımız dünya bizim ebedi hayatımız için çok önemlidir. Çünkü ebedi hayat nerede kazanılır? Burada kazanılır. Yani tombaladan çıkmaz. Cennete gideceksen cennetin e, biletini burada alıyorsun. Cennetin köşkünü burada hazırlayıp gidiyorsun. Cehennemin odununu da burada götürüyorsun. Cehennem de buradan kazanılıyor, cennet de buradan kazanılıyor. Bu, bu, bu bağlamda dünya bizim için çok önemli bir fırsat. Ne zamana kadar fırsat? Hocam, mezara girene kadar. İmamın kayığına binene kadar. Tabuta girene. Oraya kadar fırsat var. Girdikten sonra Azrail kapımı çaldı. Selamünaleyküm, ben Azrail. Canını almaya geldim. Dedikten sonra artık geri dönüş yok. وَمِنْ وَرَائِهِمْ بَرْزَخٌ اِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ diyor Mü'minun suresinde yine. Onların <clears throat> tekrar diriliş gününe kadar arkalarında bir berzah vardır. Artık geri dönemezler. Peki dünyayı değerlendirmekten ne anlıyoruz? Yani şimdi dünyayı iyi değerlendireceğiz. Tamam. Ne anlıyoruz? Şöyle anlıyorum. Maddeci insanlar. Efendim dünyayı iyi değerlendirmek. Efendim parası, malı, mülkü var mı? Ev katı yatı. Filanca çok akıllı bir adam. Niye akıllı? Baksana diyor on tane apartmanı var. Şu kadar işte Boğaz'da yalısı var. Şu kadar yerde değerli yerde arsası var. Akıllı adamın kriterine bak. İşte bu dünyevileşmiş insan kafası.
Ahiret yokmuş gibi konuşan, yaşayan insanın kafası bu. Halbuki ebedi yurt için şunu, bir de şu var. Çocuklarımızı okutuyoruz. Değil mi? Fakültelerde mühendis, mühendis oluyorlar, doktor oluyorlar vesaire. Profesör oluyor. İsminin başına profesör geçiyor, yazılıyor. Ünvanı var, makam mevkisi var. Dünyevi her şey var. Fakat bu kardeşimiz, okuttuğumuz bu yavrumuz profesör olmuş, besmele çekmesi bilmiyor. Ahirete dair ilaçlık bir şeysi yok yani. Secde yok, ruku yok. Kur'an okumayı, elif demeyi bilmiyor ama profesör olmuş. Dünyevi alanda iyi çalışmış ama ahireti ihmal etmiş. <clears throat> İnne hâzâ lehuvel fevzul azîm. Şüphesiz bu cennette ulaşmak büyük bir başarıdır. Limisli hâzâ felyamelil âmilûn. Çalışanlar böylesi için çalışsınlar diyor. Saffat suresi altmış altmış birinci ayette. Burada cennete giren bir cennetliğin ağzından Rabbimiz anlatıyor bunu. Diyor ki cennete girmiş, cennetin o güzelliğini görünce diyor ki şüphesiz e, bu büyük bir başarıdır. Buraya girmek, cennete girmek büyük bir başarıdır. Diyor ki فَلْيَعْمَلِ فَلْيَعْمَلِ الْعَامِلُونَ. Çalışanlar burası için çalışsın diyor. Ey dünyalılık diyor, dünyalılar diyor bize. Cennetteki birisini konuşturuyor Allah. Çalışacaksanız, gayret göstereceksiniz, burası için gösterin ki burası ebedi yurttur diyor ya. Evet, dün akşamki okuduğumuz bir hadis. Kıyame, Tirmizi'nin kıyame babında geçiyor bu. El-keyyisu men dâne nefsehu ve amile limâ ba'del mevt. Akıllı kişi şu kimsedir. Sizce akıllı kişi kimdir hocam? Akıllı kişi efendim malı mülkü olan, dünyada apartman olan, katı olan, katı olan, yatı olan, arabasının yüksek modelli olan, doları, eurosu olan, baksana adam ne akıllıymış, ne arsalar, ne bahçeler almış diyoruz değil mi? Ben toplumda yaşarken bunları görüyoruz, şahit oluyoruz. Ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam akıllı kimseyi nasıl tarif ediyor bakınız. Men dâne nefsehu, nefsine hakim olan bir, nefsine dur diyen, ve amile limâ ba'del mevt, öldükten sonrası için çalışandır diyor. <coughs> Demek ki nefse hakim olmak önemli. İşte oruç da içinde bulunduğumuz Ramazan ayı bize, nefsimize de hakim olabilme yetisini kazandıracak değerli kardeşlerim. Vel acizu, aciz kişi de men etba'a nefsehu hevâhâ ve temennâ alallâhil emâniyye. Nefsinin peşinde koşup giden fakat Allah'tan da bir şeyler isteyen. Yolu bu tarafa, Şeytan yolunda, nefsinin peşinden gidiyor. Ama bu, bu tarafı da istiyor. Yani cenneti de istiyor. Ya Rabbi cenneti ver diyor. Tamam vereyim de ya Rabbi, kulum. Yolun bu taraf, yolu bir düzelt. Yanlış yoldasın. Demek istiyor ki yolunu düzelt, o yoldan vazgeç. Nefsinin peşine uyma. Nefsin peşinden gitme, şeytanın peşinden gitme. Şeytanın dolmuşuna binme, o yoldan gitme. O yoldan bir dön. Tevbe et, tevbeyi nasuh et. Tavuk tövbesi etme yalnız. Ondan sonra benden bir şeyler iste diyor. Evet. Evet. Haşr suresi on sekizinci ayet. Ya eyyühellezîne âmenû. Ey iman edenler. Dün de söyledik, iman edenler. <coughs> Ey iman edenler diye bir ayet başladığı zaman ne yapacağız? Hazır ola geçeceğiz değil mi hocam? Ya Rabbi buyur benim. İman eden benim. Bana bir şey söyleyeceksin diye hazır ola geçmemiz lazım. Yani hocalar ya eyyühellezîne âmenû dediği zaman cemaat böyle duvarlara, hallara bakmayacak. Üzerine alınacak. Her birimiz hoca dahil bu ayetin ya eyyühellezîne âmenû, ey iman edenler denildiği zaman üzerimize alınacak. Böyle bir ayet başlıyorsa ey iman edenler imanınızı ispat edin. Neyle ispat edeceğim? Biraz sonra gelecek şeyleri yerine getirerek demektir bu, tamam mı? İttakullah, Allah'tan korkun. Allah'a karşı sorumluluğunuzun bilincinde olun. Sorumluluk bilincine sahip olun, değil mi? Bu seneki Ramazan ayımızın teması ne hocam? Sorumluluk bilinci. Bakınız Allah bu ayette Haşr on sekizde Allah'a karşı sorumluluğunuzun bilincinde olun. İttakullah. وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ. Herkes, herkes, cemaatte, hocada <coughs> yarın için ne hazırladığına baksın. Yarın ne diyor? Yarın için, yarından kastı nedir? Yarın, yani bugün çarşamba, yarın perşembe mi? Yok, o değil. Kur'an'ın yarın dediği yeniden diriliş. Ahiret hayatı. Öldükten sonra dirilme. Ebedi hayat. Yarın o. Neden yarın diyor? Bugünden sonraki en yakın gün hangisi? Yarın. Değil mi? En yakın. En, en yakın gün yarın. Diyor ki Allah da yarın ifadesiyle. Yani ahiret, yani ebedi yurt, yani öldükten sonra dirilme o kadar yakındır demek istiyor. Siz bunun için çalışın. Hazırlık yapın. Vel tanzur, bir baksın demektir. Vettekullah. Tekrar Allah'a karşı sorumluluğunuzun bilincinde olunuz diyor. İnnallâhe habirun bimâ te'amelûn. Ayetimizin bir son bir iki dakikası. Toparlayalım. <clears throat> Ebu Hureyre'den rivayet ediliyor hadis. Allah Resulü yevmeydin tuhaddisu ehbâraha. <clears throat> Bilirsin, bilir misiniz yerin haberleri nelerdir? Yer anlamı şu ayetin. İşte o gün yer haberlerini anlatır. Zilzal suresinde. O gün yer haberlerini anlatır. Yani yeryüzü konuşur. Bilir misiniz yerin haberleri nelerdir diye sordu. Allah Resulü daha iyi bilir dedi sahabe-i kiram. Yerin haberleri şudur diye cevap verdi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Filan erkek filan yerde şunu yaptı. Filan kadın filan yerde şunu yaptı diye lehimizde veya aleyhimizde şahitlik etmesidir. Evet. Bir gün muhterem kardeşlerim internette bir video izledim. Bundan sekiz on sene önce belki. Bir grup arkadaş oturmuşlar bir mekanda içki içiyorlar. Dedim, yaptım. Bu içki içtiğiniz, bu günahı işlediniz madem. Yapmasanız iyiydi. Bunu bir de medyaya, sosyal medyaya yükleyip de insanlara izletmenin bir anlamı yok. Bakınız yaptığınızda ben de şahit olacağım. Şu anda sizi izleyen kaç tık varsa, kaç tane izlenme varsa herkes sizin bu günahınıza şahit olacak. Siz bunu yaparak şahitlerinizi artırmış oldunuz diye yazdım. Çünkü efendim, bu Efendimizin bu hadisinde anlattım, yazdım yani. Yerin haberleri nelerdir? Bunu da anlattım, aşağı aşağı yazdım yorum olarak. Bu kardeşlerimizin uyardım kendime göre ama uyarıyı kim anlar? Cevap yazdı bir tanesi. E, merak etme hocam, seni şahit yazdırmayız. Bir tane şöyle yazmış. Ağız tadıyla bir rakı içecektik. Ağzımızın tadını bozdun hocam falan gibi. Bizi makaraya almışlar. Tiye almışlar bir nevi kendilerine göre. Ben de altına yazdım ki son olarak. Bizim sözümüz ahiret diye bir derdi olanlaraydı. Anladım ki sizin ahiret diye bir derdiniz, sıkıntınız yok. Sözümü geri alıyorum. Nokta. Dedim ve bitirdim aziz kardeşlerim. Evet, ahiret yokmuş gibi yaşarsan işte böyle olur aziz kardeşlerim. Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyordu? Bu dünya tarla. E, dünya mezra'atul ahiret. Bu dünya ahiretin mezra. Mezra ne demek? Ekin ekilen yer. Ahiretin tarlası burası. Bu tarlaya ekeceksin. Oruç ekeceksin, sadaka ekeceksin, infak ekeceksin, namaz ekeceksin, iyilik ekeceksin. Ama kötülük de ekersen onun da karşılığı var. İyilik ekersen onun da karşılığı var. Ektiğini öbür tarafta biçeceksin. Nohut ekersen nohut biçeceksin öbür tarafta. Buğday ekersen mısır biçmeyeceksin değil mi Osman Hoca? Ekersen onu biçeceksin. Yaptığımızın karşılığı orada tas tamam bize verilecektir. Allah-u Teala bununla alakalı Kur'an'da bir sürü ayet var. Evet, süremizi biraz açtık. yirmi dakika yakın vakit oldu. <clears throat> Mevzu geniş ama bugünlük tadında kalsın diyoruz. Bir başka sohbette buluşmak umuduyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.